Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'daki ilginç ev gizemlerini çözüyoruz. Hadi videomuza başlayalım. Arkadaşlar hangi ev dersiniz? Ben bu evi seçtim. Yani bu bayağı üstte kaldı arkadaşlar. Sonra bir baktım, bam! Aklıma bir fikir geldi. Dedim ki bir gizem videosu çekeyim. Sonra arkadaşlar her bir dik dik ettim bütün evlerde. Sonra büyük bir gizem buldum. Bu ev arkadaşlar postalama kargolama evi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Bakalım bu evde hangi gizemleri bulacağız arkadaşlar. Dın dın dın. İşte arkadaşlar bu gizem. Evin hiç normal görünmeyen bir gizem. Bakın arkadaşlar sanki buradan inilmiş gibi bir yol var. Hiç bulunmamış bir yol var. Sanki. Ama buradası gizli bir mekanizma var. Burada arkadaşlar kötüler bir plan yapıyor. Mesela bak silah bile var. Polisler gelecek şimdi. Burada hapishane var. Burada banka yeri var. Burada para saçalım azıcık. Money money. Burada şey var, simgeleri var. Şey var. Arkadaşlar bu kadar mı? Hayır. Şu duvarı görüyor musunuz? Duvarın arkasında gizli bir oda var. Şimdi hemen arkadaşlar yatak kurarak oraya girmeye çalışalım. Yanımıza arkadaşlar yedek para alalım. Belki ihtiyacımız olur. Bir tane yedek para. Arkadaşlar lazer yer gördünüz. Dur şunu kaldırayım. Nasıl geçeceğim ben oraya kadar? Arkadaşlar duvara yatak atmak çok zormuş. Onu öğrendik. Duvara yatak atmak için arkadaşlar acı çekiyorum şu anda.
Acı çeken benler. Nasıl açacağız arkadaşlar ya? Arkadaşlar ben bunu açıp geliyorum. Evet arkadaşlar ben yatağa atıp geldim, hızlıca işkence çektim. Şu merdivenin arkasına gittim. Arkadaşlar bakın burada lazerler var. Bizi geriye atıyor. Bakın. Arkadaşlar burada zenginler plan yaparmış. Bence zenginler plan yaptığı için bence parayla girelim. Bu kadar parayla girelim. Olmadı. O zaman mini minnacık bir parayla girelim. Girebileceğiz mi? Arkadaşlar elimizde bu mini minnacık para varken yapabildik. Arkadaşlar burada da böyle şey var. Bir oda var arkadaşlar. Hemen props alırım, her yer yemyeşil, gözüm kararacak şimdi. Sen yapar mısın? Teşekkürler. <laughs> Arkadaşlar bunları gördüm ilk defa. Tam ortaya koyalım da eksik olmasın arkadaşlar. Gitmiyor ya. Gitmiyor. Şey yapalım arkadaşlar, şunlardan koyalım. Bunu ışık aydınlatıyor mu? Aydınlatıyor. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Bunu da bunu buraya. Arkadaşlar bunu da buraya koyalım. Aa, renkleri değiştirenmiş. Bunun başka bir kenarında var mıdır arkadaşlar ya? Bu ikisi bu arada. Arkadaşlar yani başka bir gizem bulamıyorum. Üste çıkalım arkadaşlar. Allah bismillah. Elimde parayla çıkıyorum. Nasıl çıkacağım geri? Bu kadar. Arkadaşlar yani biliyorsunuz ki, yani bilmeyen de olabilir. Bu sığınak eskiden başka bir yerdeydi. Size göstereyim, bir araba yatayım. Ben neden kaykay gidiyorum. Şu at alalım. At. En sevdiğim, en sevmediğim hayvan.
Bir yerlerde bomba patlatıyorlar. Ne oluyor arkadaşlar? Banka mı soyuyorsunuz? Siyah at olsun. Arkadaşlar eskiden o gösterdiğim alan vardı ya, zenginlerin olduğu yer. Asıl buranın altındaydı. Bu dükkanın altındaydı. Sonra Brookhaven'da bir iki güncellemeden sonra artık oraya geldi. Asıl başka bir yer daha var. Orası daha başka bir yer. Orayı çok bilen vardır yani. İnelim şu alttan. Çok bilen vardır. Hop. Gidelim arkadaşlar hızlıca. Yani bu yolu çoğu bilen vardır, çoğu bilmeyen de vardır. Burada ışıktan böyle bir yere çıkıyorduk. Ya bu alan bak, hem zenginlerin olduğu yer hem bu alan şey altındaydı. Araba tamir etmenin alanındaydı arkadaşlar. Bir tane daha yer göstereceğim size. Tabii onu bulabilirsem. Arkadaşlar bu arada karakterim nasıl olmuş? Daha 4 tane yeni karakter yaptım. Sıkıldım bari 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 bari. Şimdi hemen polis karakolunun oraya gitmemiz lazım. Koşamıyoruz da. Benim bu oyunda koşma özelliğim silindi. Aa, silinmemiş. Benim arkamda olmuş. Boya mı sürdünüz? Ne yaptınız? Böyle değil benim karakterin arkası. Buradan giremiyormuş. Giremiyormuş. Burada mahkumların olduğu yer böyle yatmış bir gün arkadaşlar, bunun hikayesini anlatayım. Polis gelmiş, hop seni buraya hapsedelim demiş. Sonra buraya mahkumlar 8 yıl, 3 yıl, 400 yıl, 500 yıl yatmış. Sonra birisi demiş ki, sonra birisi burada uyumuş. Uyandığında bir bent görmüş arkadaşlar. Bent arkadaşlarını toplayıp dalmış yani. Bakın duvarlarda gizli bir geçit bulmuşlar. Bakın. Bu sarı evi biliyorsunuzdur. Size göstereyim.
Nerede o sarı ev? Heh, bu. O kitaphanesinde, yani kitap olduğu yerde. Ben size orayı göstereyim şimdi birazdan. Bu resim duruyordu bilgisayarın olduğu yerde. Bunun arkasında bir şey var mı diyeceksiniz. Var tabii ki de. Ben küçüleyim. En son kod giriyordum arkadaşlar. Yalan kodları hiç sevmem. Arkadaşlar burada bir kart var. Bu kart nerenin? Çok güzel bir soru. Şöyle şu sarı evin şu Allah billah Allah billah gizemini gösterelim. Çok kafa karıştırıcı bir gizem. Allah. Ben altı oluştu sandım. Sen eve geri gel. Şöyle hemen evimize girelim arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar ben bu evin kastını bilmemem şaka mı? <laughs> Burada gördüğünüz üzere. Ben burayı bilmiyordum. Arkadaşım öğretmişti. Bam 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 bir sağ bir sola. Görmüştüm. Burada açılıyordu. Ben bunun nasıl açıldığını bilmiyorum. Her şeyi de bilmiyormuşum yani. Bir de arkadaşlar size daha değişik bir gizem göstereceğim. Ben hemen şu mavi kartın olduğu yer tren istasyonunun olduğu yerden başlıyordu. İlk defa hayatımda trene binen ben. Şurada arkadaşlar bakın. Bu bisiklet. Çeviremiyoruz. Doğru ya. Buraya kullanıcı adınızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Benimki neydi ya? Kendi kullanıcı adımı unuttum. Catnat. Cat. Cat. Nat. Catnat. Pardon. Çok pardon.
Cat. No. Arkadaşlar oldu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşçakalın. Görüşürüz.